Şeytan Allah'a bir yemin etmişti. Demişti ki, büyüklüğüne ve kudretine yemin ederim ki onların ruhları bedenlerinde olduğu sürece insanları hak yoldan saptıracağım ve onları günahlara düşüreceğim. Allah da şeytanın yeminine karşı yemin etti. Ben de büyüklüğüme ve kudretime ve her şeyden yüce olan, yüksek olan makamıma yemin ederim ki onlar benden tövbe ettiği sürece onları affedeceğim. Kardeşlerim, günahınız okyanuslar kadar çok da olsa, büyük de olsa Allah'ın sizi affetmesi Allah'ın rahmet okyanusundan bir damla eksiltmez. Yeter ki tövbe edin ve tövbe üzere kalmaya çalışın. Tövbenizi mi bozdunuz? Tekrar tövbe edin. Allah sizleri affetmek istiyor. Eğer affetmek istemeseydi size nefes alma imkanı vermezdi. Günahları bir bir, sevapları on on, yüz yüz, bin bin, otuz bin otuz bin yazmazdı. Affetmek istemeseydi sizi helak ederdi. Direkt cehenneme atardı. Ama affetmek istiyor. Bin kere tövbeni bozsan da tekrar.